Buyurun.
Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve şimdi bugünkü programımızda Süper Lig'de oynanan karşılaşmaları değerlendireceğiz. Üç büyüklerin yaptığı karşılaşmaları değerlendireceğiz. Enteresan gelişmeler var. Ve bu gelişmelerin hepsini İstanbul'dan değerli spor yorumcumuz, futbol yorumcumuz ÖZCAN PURDE ile yapacağız. Özcan Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hocam hayırlı akşamlar. İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan sevgiler, selamlar diliyorum herkese.
Aleykümselam diyelim biz de. Biz de 19 Mayıs kenti Samsun'dan bütün bizi izleyenleri selamlayarak programa başlayalım. Hocam sıcağı sıcağına hemen Erzurum Fenerbahçe maçını konuşalım. Değerli izleyiciler, 11 Ocak Pazartesi akşamı saat 19.20'de çekiyoruz bu programı. Saati de verelim. Hani ona göre izleyenler sonradan ne diyor bunlar <laughs> demesinler. <laughs> Evet, Erzurum Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe düşündüğünden kolay kazandı galiba. Ne dersin hocam?
Hocam maça geçmeden evvel ben Sayın Ali Koç'un maç sonrası konuşmaları hakkında bir iki söz söylemek istiyorum. Yayıncı kuruluşun yaptığı gaf hakkında Ali Koç'a bu sefer hak verdim. Gerçekten yani Karagümrük Konyaspor oynarken arkadan gelen tezahürat sesinde 100 yıllık Fenerbahçe kulübüne hakaret etmesi bütün Fenerbahçe camiasını infiale soktu. Yani bu tür şeyleri nasıl yapabiliyorsun? Yani bir de özür beyanında bulunuyorsun ve beyanında da suçlularla ilgili tek kelime etmiyorsun. Yani sonra Fenerbahçe ile Karagümrük 35 yıl evvel karşılaşmış en son. Yani Karagümrük taraftarı böyle bir tezahüratı nasıl yapabilir? Ve onu sen arkadan yayınlıyorsun ve taraftarı çok zor duruma düşürüyorsun. Kulüp başkanı da ister istemez oyuncular maç öncesi konuşmalarında, maç sonrası konuşmalarında hep bu konuya değindiler ve bu haksızlığa karşı bir kenetlenme oldu. Böyle şeylerden uzak durmak lazım hocam. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bunlar büyük camialar. Bunlara rağmen bir şey yapamazsın hocam. Bunlara karşı her zaman sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde davranman gerekiyor. Bu konuyu belirtmek istedim öncelikle. Maça gelince Fenerbahçe dediğiniz gibi umduğundan rahat bir skorla karşılaşmayı kazandı. Burada tabii kadro tercihi önemli. Kadroda kadroyu belirleyen Erol Bulut 11'inde çok dinamik oyunculara yer verdi hocam. Baktığınız zaman bir de kanat oyuncusu Valencia'yı kesip onun yerine Mert Hakan'la zaman zaman ortayı dörtleyerek, zaman zaman çift santrfora dönerek böyle Erzurumspor'u bir tuzağa düşürdü. Gerçi karşılaşma beklediğimiz kalitede olmadı.
Yani oyun kalitesi olarak düşüktü. FENERBAHÇE zaten bu sene oyun kalitesini yükseltemedi. Ama mücadele kalitesinde müthiş gelişmeler var. Yani takım oyununda, mücadele, yardımlaşmada, yani birbirlerinin açıklarını kapatmada müthiş şekilde FENERBAHÇE gelişme gösterdi. Bu gelişme sayesinde de devre bitmek üzereyken atılan gol de maçın kopmasını sağladı. Çünkü ikinci yarı Erzurumspor'un skoru dengelemek için belirli riskleri alacağı belliydi. Bunu FENERBAHÇE bu oyuna karşı kontrataktan çok güzel pozisyonlar buldu ve bunların iki tanesini değerlendirdi. Şurada 3 oyuncuyu ben bir kenara almak istiyorum. Peltas, Mert Hakan Yandaş ve Sinan Gümüş. Yani bugün Fenerbahçe'nin can damarı oldular. Gerek mücadeleleri, gerek oyun akılları, gerek gollerdeki katkıları. Yani bugün Sinan Gümüş bir gol, bir asist. Peltas bir asist, bir gol oranıyla oynadılar. 2 haftadır aynı oyuncular gol kaydına muvaffak oluyorlar. FENERBAHÇE zor geçmesi beklenen, kar kış beklenen, bir de hava şartları da Fenerbahçe'nin şansına oldu. Sahanın zemini her ne kadar kötü olsa da oyun hava şartlarının iyiliği futbol oynamaya elverişli bir ortam yarattı. Ve pozisyonları değerlendiren FENERBAHÇE maçtan 3 puan, 3 golle 3 puan aldı. Burada ERZURUMSPOR için bir iki kelime edersek, ERZURUMSPOR yani takviye yapmak zorunda. Yani bu kadrosuyla bir de şanssızlığı oldu Erzurumspor'un. Devre biterken 4 oyuncusunu sakatlıktan dolayı değiştirmek zorunda kaldı. Bu da takım ahenkini bozdu. Takım ahengi bozulunca da zaten yani şimdi oyuna giren oyuncuların da belirli yetersizlikleri var. Fenerbahçe'de ikinci yarıya Valencia, Samatta, Ferdi ve Cisse gibi oyuncular oyuna girdi. Yani bu iki takım arasındaki kadro kalitesinin en belirgin örneğiydi bana göre.
ERZURUMSPOR böyle giderse sıkıntısı büyük. Erzurumspor'un acil takviyeye ihtiyacı var. Öyle gözüküyor.
Hocam 5-6 tane takviyeye mutlaka ihtiyacı var. Yani belirli mevkilere, gerçi gelen teknik direktör onun hangi mevkiler olduğunu kendince daha iyi belirler. Biz bu orada bir yorum yapmayalım isterseniz ama en azından 5-6 oyuncuyu kadrosuna, kaliteli oyuncu, direkt ilk 11 oyuncusunu kadrosuna katması gerekiyor. Çünkü şu anda ligin son sırasında ve yukarıdaki barajın üstündeki Kasımpaşa'nın 19 puanı var. Bir maçı eksik. Yani 9-10 puan farkla ligin devre arasına girdiğiniz zaman ikinci yarı bu kadroyla toparlamanız zor olur.
Transfer deyince Mesut Özil'den de isterseniz birkaç cümle edelim. Sanki böyle oldu, olacak, olmuyor falan böyle FENERBAHÇE taraftarını heyecanlandıran gelişmeler var. Siz nasıl şeyler, duyumlar alıyorsunuz? İstanbul'dan bazı duyumlar gelmiştir size.
Hocam o transfer olmaz bir kere. Ben size bunu kesinlikle söyleyeyim. Tabii büyük konuşmamak lazım. Olmaz derken olursa yani mutlaka Fenerbahçe'ye oyun olarak katkısı mutlaka olur. Ama biz hep ekonomik katkısından bahsediyoruz. Ekonomik olarak uçurumlar var hocam. Bunlar daha evvelden bahsettik. Yani kemer sıkılan sezonlardan sonra böyle hovarda transferler takımın kalitesini üste çeker. Kesin o. Yani Mesut Özil büyük oyuncu. Yani ne kadar hazırdır, ne kadar hazır değildir bilme. Yani 3 haftalık bir şey hazır olup olmaması. 3 haftada kendine gelir, o başka bir şey. Ama şu anda FENERBAHÇE bir ritim tutturmuş. Ve Fenerbahçe'nin şu andaki ilk sezon başlangıcı için demiyorum. Şu andaki oyun yapısına Mesut Özil uymayabilir. Çünkü FENERBAHÇE oyun kurucuları bile fizikman, mücadele olarak, koşu olarak takıma katkı veriyorlar. Mesut Özil'den onu bekleyemezsin. Yani Mesut Özil sadece top ayağına geldiği zaman çok etkili olan bir oyuncu. Ben o transferin yani %99, çünkü her zaman bir %1 hakkımız var. %99 oranda olmayacağını tahmin ediyorum.
Peki şeye geçelim. Pazar günü oynanan Hatay Beşiktaş maçı 2-2 berabere bitti. Hatay 17 maçta 28 puana çıktı. Beşiktaş 17 maçta 35 puana deplasmanda aldığı bir puanla liderlik koltuğunda herhalde devam ediyor. Anladığım kadarıyla averajı daha iyi Fenerbahçe'den. Karşılaşma Aboubakar'la Boupendza'nın maçı gibi geçti. Bana öyle gibi geldi ya da. Siz ne dersiniz?
Hocam şimdi haftanın en iyi maçı olarak belirlemiştik, siz de hatırlayacaksınız. Yani gerçekten iki takımın da üstün formu, kadrodaki oyuncuların kalitesi bize böyle bir söylem yaptırdı. Fakat hayal kırıklığına uğradım ben açıkçası. Yani gerçekten futbol seyri olarak, zevki olarak çok çok vasatın altında kaldı maç. Fakat dediğiniz gibi iki oyuncu BOUPENDZA ve ABOUBAKAR fark yarattılar. Burada şimdi Sergen Hoca tabii tercihlerinde orta üçlü olarak 3 tane 6 numara veya Necip zaman zaman 4 numara oynayan bir adam, Souza da 4 numara oynayan bir adam. Böyle bir orta saha tercihiyle oynuyor. Son haftaları böyle geçirmeye çalışıyor. Bir de mesela geçen hafta Rıdvan, N'Koudou ve Oğuzhan takımın en iyileriydi. Bir anda deplasmana Hatay'dan tahmin ediyorum çekindi. Deplasmanda ben dedi bir fizik mücadelesi vereceğim. Bu oyuncuları tercih etmeyeyim dedi. Fakat bu oyuncularla topu tutamıyorsun. Her ne kadar %62-63 oranında topa sahip olup Atak yapmaya çalışsa da Beşiktaş yani topa sahip olma oranındaki bu üstünlüğü sadece geri paslardaydı. Yani sürekli topu geri oynayarak, etkili alanda paslaşmayarak topa %63, zaman zaman %70 oranında sahip oldu. Fakat bu %70 oranında sahip olmanın fazla bir getirisi olmadı. Pozisyon zenginliği yaşamadı Beşiktaş baktığımız zaman. İşte yani Sergen Hoca'nın acilen Oğuzhan, Ljajic gibi oyuncuları mutlaka bu takıma, Dorukhan, bu oyuncuları mutlaka takıma kazandırması lazım. Benim için Beşiktaş'ta bu sene sürpriz iki oyuncu var. Bir LARİN. Gerçekten yani gol krallığında iddialı. Baktığınız zaman kanat oynamasına rağmen kanatta hareketlilik getirmiyor ama o arka direk ön direk koşuları, rakip müdafadan seken toplara tamamlayıcı özelliği Larin'in ön plana çıkmasını sağladı. LARİN çünkü 2-3 senedir sürekli kiralık gönderilen bir oyuncu. Bu sene Sergen Hoca ile başka bir kimliğe büründü. Bir de ABOUBAKAR olayı var. Daha önce de söylemiştik. Sakatlıktan çıktı. Transferinde türlü türlü dedikodular oldu. Fakat bugün Beşiktaş'ın en etkili oyuncusu. Attığı gol harika bir gol. Yani oradan topu tutuşu, dönüşü, vuruşu. Bir de şu olay var benim futbolda kafama takılan hocam. Asist olayı. Raşit Ghezzal topu asist diye göndermedi bana göre. Yani orada golü ABOUBAKAR kendi asist öyle olmaz. Asist hazırlarsın, adam vurur, gol yapar. Hatta ben kornerden gelen topa da asist diyemiyorum. Çünkü kornere dumana ortalıyorsun topu. Birisi ya hata yapıyor veya sen vuruyorsun. O korneri atan oyuncuya asist yazılıyor. Asist dediğin öyle olmaz hocam. Asist oyuncuya topu ya çizgiye inip veya kenardan getirip hazırlarsın. O da tek vuruşta golü yapar. Asist o olur. Orada Aboubakar'ın hakkını yememek lazım. Kendi kendine de asist yaptı diyebiliriz. Beşiktaş böyle oynamaya devam etmez tahmin ediyorum. Çünkü mutlaka hareketli oyuncuları, teknik oyuncuları devreye sokar. Bazı maçlar vardır, tolere edilebilir. Bu tür oyuncularla oynayabilirsin. Maçın içerisinde bu tür kadrolara dönebilirsin. Ama ligin geneli bu kadroyla gitmez hocam. Yani acilen o kreatif dediğimiz oyuncuları devreye sokması gerekiyor Beşiktaş'ın. Hatayspor da gerçekten yani ligimize renk katan takımlardan biri. Santraforları BOUPENDZA hakikaten harika goller attı. Her ne kadar bir de çok övdüğümüz kaleci bu hafta Beşiktaş kalecisi ilk golde çok büyük hata yaptı. 4 haftadır gol yemiyordu. O maçlarda da mutlaka bir tane %100 gol kurtarıyordu. Fakat futbol bu. Tabii hatalar oyunu. İkinci golde de Boupendza'nın gerçekten iki kişinin arasından sıyrılıp ayak içiyle yaptığı plase de çok güzeldi. Seyre değer bir pozisyondu. Hatay takımı da Benim sahama gelen herkes benden zor puan alır intibaı yarattı bana göre. Şimdi önümüzdeki hafta biraz sonra konuşacağız herhalde. Çok önemli bir derbi var. FENERBAHÇE Beşiktaş'la puan puana şu anda yarışa girdi. Tahmin ediyorum 5-6 gollük bir Beşiktaş üstünlüğü var aralarında. Çünkü Beşiktaş'ın şu anda Galatasaray'la oynayacağı maçta kaybedeceği her puan FENERBAHÇE'yi lider yapma imkanı yaratacak. İşte önümüzdeki hafta çok önemli bir maç bekliyor bizi Beşiktaş açısından. Burada Beşiktaş'ın kadro tercihi ne olacak? Benim yani kafamdaki bütün düşünce yapısı o. Rıdvan'ı tercih edip ofansif mi oynayacak? Orta sahada hangi oyuncuları tercih edecek? Gene Necip, Atiba, Souza üçlüsüyle mi bu mücadeleye çıkacak? Belki bak mesela o üçlü bu maçı kaldırıp, yani çünkü orada Galatasaray'ın bir fizik düşüklüğü de var kadro olarak. Orada bir bu kadro belki bu maçı kaldırabilir, bilemiyorum. Yani çünkü yalnız şöyle düşünmek lazım hocam. Büyük maçları büyük oyuncular oynar. Ona göre Sergen Hoca'nın böyle bir kadro yapısını düşünmesi gerekiyor. Bekleyip göreceğiz.
Peki Galatasaray Gençler Birliği maçına da bir göz atalım istersen. Galatasaray çok açık farklı ve rahat bir galibiyet aldı. Daha 28. saniyede golü buldu. Belhanda 3 tane gol attı. Maçı şöyle bir özetlerine baktığınız zaman bile kaçan gollere baktığınızda hani 10-0 olsa yeri varmış dediğiniz bir havada oynandı karşılaşma ve 17 maçta 33 puana çıkan Galatasaray, Gençler Birliği ise son haftalarda iyi gidiyor gibiydi ama bu karşılaşmadan hayal kırıklığıyla ayrıldı ve onlar da 17 maçta 19 puandalar. Ben kısaca özetledim ama sen ne gördün Özcan Hocam? Maçı nasıl değerlendirirsin?
Çok güzel özetledin hocam. Tebrik ederim. Harika bir özetti. Gerçekten öyle. Maç birinci dakikada bitti hocam. Yani 25. saniye, 30. saniyede Cagney'in attığı çok güzel gol. Ayak içi köşeye vurup attığı çok güzel gol. Gençler Birliği'ni mecburen ofansif oynamaya itti. Savunma yapacak zaman bulamadı. Bir de çok acemi bir kaleciyle oynadı Gençler Birliği. Yani ilk yediği 4 golün 3'ünde müthiş şekilde bir yer tutuş hatası, refleks hatası vardı gördüğümüz kadarıyla. Tabii Gençler Birliği kısıtlı kadrosu var. Bu lig için yetersiz bir kadrosu var. Yani bakıyoruz bazı takımların ligde kadroları yetersiz hocam. Bunu da yaratan federasyon. Niye federasyon? Sen düşmeyi kaldırdığın zaman, 21 takıma çıkarttığın zaman bu ligin kalitesini düşürürsün. Yani takımlar kadro yapamıyorlar. Erzurum kadro yapamıyor. Yani Gençler Birliği kadro yapamıyor baktığınız zaman. Kayseri aslında iyi kadrosu var. Kayseri'yi onlardan ayırıyorum. Yani Kayseri'de çok önemli oyuncular var. Yeni de bir antrenör aldılar. O açıdan yani Gençler Birliği takımı Bu ligde kalabilmesi için biraz evvel Erzurum için söylediklerimizi Gençler Birliği için de söylüyoruz. Çok acil takviyelere ihtiyacı var. Bir de Stanko gibi oyuncu sakat. O çok önemli bir oyuncu. Baktığınız zaman Sio gibi bir oyuncu cezalı. Zaten bir de Berat'ı gönderdin. Trabzonspor'a transfer oldu. Bunlar önemli eksikler Gençler Birliği için. Zaten geniş kadron yok. Bir bakıyorsun Galatasaray çıkarttığı 11'de yani 5-6 tane oyuncuyu değiştirsen, yedekleri koyduğun zaman gene ideal 11'in oluyor. Bugün Şener'i sağ bekte oynattı. Sol bekte Emre'yi oynattı. Emre Taşdemir'i oynattı. Ve ikisi de harika futbol oynadılar. Bunları göz ardı etmemek lazım. İki takım arasındaki kadro kalitesi açısından söylüyorum. Bir de Belhanda gerçeği var. Hocam tarihe bakalım. Ayın kaçı bugün? Transfer sezonu açıldı.
<laughs>
Transfer sezonu açıldı. Mayıs'ta mukavelesi bitiyor. Sözleşme yenilemesi lazım. Belhanda şova başladı. Ama bu sefer Galatasaray aynı hataya düşecek mi? Belhanda ile sözleşme yenileyecek mi? Veya diyecek mi ben sana bonservisini veriyorum, istediğin yere git. Çünkü senin genel sezon içi performansın hiç de iyi değil. Sıkıştığın zaman, yani kendin sıkıştığın zaman oynuyorsun. Galatasaray sıkıştığı zaman oynamıyorsun diyebilir. Yani bunları da göz ardı etmemek lazım. Tabi bir de maça damgasını vuran maç sonrası konuşmalardı bana göre. Fatih Terim'in transfer hamleleri. Yani öyle 3-4 tane oyuncu ismi verdi ki hocam, yönetim kurulunu köşeye sıkıştırdı bana göre. Şahmat yaptı. Satranç tabiriyle şahmat. Çünkü artık bu oyuncuların ismini verdiğin zaman bu taraftar bu oyuncuların ismini duyduğu zaman yönetimden bu transferleri bekler hocam. Fatih Hoca
Fatih çok kurnaz.
çok kurnaz hocam. Çok kurnaz. Yani yönetimi ateşe attı hocam. Yani bunlar olmazsa dedi bunun karşılığında aynı ayarda oyuncular isterim manasına geliyor. Yani diyor ki bana 4 tane oyuncu alacaksın kardeşim diyor. Yani Fatih Hoca gerçekten o geceye damgasını vurdu ve maçı 6-0'lık maçı unutturdu açıkçası. Tabii yani bugün İrfan Can, Visca bunlar hocam. Yani Başakşehir bunları bedava verecek hali yok hocam. Bunlar piyasa değerleri 7-8 milyon euro eden oyuncular. Yani adam niye versin sonuçta? Sen de ekonomik olarak bunları verecek gücün yok. Bu ne demek? Yönetim kendine gel, benim transferlerimi yap demek bu. Bakalım yönetimin buna karşılığı ne olacak? Artık yani tabii yönetim Fatih Terim'i dinlemek zorunda kalıyor. Fatih Terim başarılı bir teknik direktör. Baktığınızda ben maça mesela bakıyorum. Çıkan ilk 11'e bakıyorum. Baktığın zaman yani 11 sanki yetersiz gibi görüyorsun ama sahaya çıktığı zaman Galatasaray takımı farklı futbol oynuyor. Ya bugün Feghouli'si yok, Falcao'su yok, Emre yok, Emre Kılıncı yok. Bunlar orta sahanın dinamik oyuncuları, takımı rakip sahaya sürükleyen oyuncular. Fakat burada Arda bir liderlik yüklendi hocam. Arda gerçekten yani çok çok iyi futbol oynamıyor belki ama takım kalitesini ve takım heyecanını üst seviyeye çekiyor. Bu da tabii skora yansıyor. Fakat Gençlerbirliği maçı Galatasaray taraftarlarını yanıltmasın. Böyle maçlar yılda 1-2 kere olur. Geçen sefer Beşiktaş geçen hafta Rize Spor'u 6-0 yendi. Alanya Spor çok beğendiğimiz Hatay Spor'u 6-0 yendi. Bu tür maçlar senede en fazla 1-2 kere olur. Daha güçlü maçlarda daha iyi futbola ihtiyaç var hocam.
Hocam programı kapatmadan önce önümüzdeki haftaki derbiyle ilgili de söyleyeceklerim varsa onları alalım. Ondan sonra vedalaşalım izleyicilerimiz.
Önümüzdeki hafta güzel bir derbi bizi bekliyor. Maçı büyük ihtimalle Cüneyt Çakır yönetecek. Çünkü <laughs> baktığınız zaman başka hakemi hazırlamıyorlar bu tür maçlara. İki takım da formda olduğu için ben yani hakem konusunda sürekli tereddüte düşen biriyim. Yani hakemler bakıyorum skora göre maç yönetiyorlar hocam. Yani gidişata göre maç yönetiyorlar. Ya kardeşim her türlü imkan elinizde. Sizi izleyen kameralar var. Müdahale eden dördüncü hakem var. Yukarıda 3 tane varda hakem var. Yani seyirci yok. Daha bundan daha büyük rahatlık olabilir mi? Ve buna rağmen hakemler bu maçlarda sıkıntı çekiyorlar. Beşiktaş Galatasaray yani bunlar 100 yıllık derbiler. Önemli maç. Yani iki takım da şu anda birer hafta arayla 6 gol atıp bu maça geldiler. Aralarında 2 puan fark var. Galatasaray Beşiktaş'ı yenerse üstüne çıkma ihtimali var. Beşiktaş Galatasaray'ı yenerse arada 5 puan olma durumu var. Berabere kalırlarsa Fenerbahçe bayram yapacak bu sefer. Oynayacağı maçı kazanırsa Ankaragücü maçını o ikisine de ikişer puan fark atmış olacak. Yani önemli bir derbi bekliyor bizi. Burada ben maç konuşmalarında söyledim hocam. Kadro tercihleri çok önemli. Kadro yani fizikman Beşiktaş daha iyi durumda. Fizik olarak baktığımız zaman daha iyi durumda. Ona göre Galatasaray acaba Dongo orta sahaya koyup Luyindama'yı Marka ile beraber oynatıp oradaki orta sahadaki fizik gücünü yükseltecek mi acaba? Öyle düşüncelerim de var benim. Eğer öyle kadrolar çıkarsa hocam bu maç 0-0 biter. Öyle kadrolar çıkarsa. Ama mesela Oğuzhan'lı bir Beşiktaş veya orta sahada Taylan'ı tek oynatıp gene 4-1-4-1 gibi oynayan bir Galatasaray çıkarsa bol gollü bir maç olabilir. Yani bu maçın sonucunu kestirmek kolay değil. O günkü günlük performanslar ve kadrolar maçın gidişatını belirleyecek hocam.
Peki Özcan Hocam çok teşekkür ediyorum. Üç büyüklerin bu hafta oynadığı karşılaşmalar ve önümüzdeki haftadaki derbi karşılaşmasıyla ilgili düşüncelerinizi aldık. Ben katkınız için teşekkür ediyorum ve bizi izleyenlere de kanalımıza abone olmalarını hatırlatarak bugünkü futbol programımızı, futbol sohbetleri programımızı kapatıyorum efendim. Herkese sevgiler, saygılar.
Hayırlı akşamlar.